Değerli Eskişehirliler, malumunuz ulaşım ücretlerine zam geldi. Buna göre tam kart 6 liradan 7,5 liraya, indirimli S kart ise 3,5 liradan 4 liraya çıktı. İlçeler ve kırsal mahallelere giden otobüslerde ise 4 kat ulaşım ücreti, bilet ücreti kesilecek. Buraya Sayın Büyükerşen'e teşekkür etmeye geldik. Ulaşım ücretlerini protesto etmeye değil, Sayın Büyükerşen'e teşekkür etmeye geldik. Neden? Büyükerşen sayesinde Eskişehir'de her yere yürüyoruz. Eskişehir'de ulaşım o kadar pahalı, o kadar sistemsiz, o kadar düzensiz ki Eskişehir'de her yere yürüyerek gidiyoruz, bisikletle gidiyoruz. Araba sürecek cadde de yok. Tramvay sağ olsun tüm caddelerimizi öldürdü. Yollar tek şerit, hatta yarım şerit. O yüzden vatandaşlarımız yürüyor ya da bisiklete biniyor. Sayın Büyükerşen sayesinde Eskişehir'de obez insan kalmadı. Bakın etrafınıza, herkes tığ gibi. Basın mensuplarımız da öyle, sabahtan akşama kadar koşturuyorlar. Hastanelerde kalp damar poliklinikleri bomboş. Türkiye'de kilo problemi yaşayan, zayıflamak isteyen insanları Eskişehir'e davet ediyoruz. Pahalı ve düzensiz ulaşım sayesinde siz de kilolarınızdan kurtulabilirsiniz. Sayın Büyükerşen'e teşekkür ediyoruz. Bu gidişle Eskişehir'de insan ömrü uzayacak. Her gün düzenli yürüyüş yapan insanlarımız daha geç yaşlanacak. Ulusal ve uluslararası maratonlarda şampiyonluklar kazanacağız. Eskişehirler yürümekten Postacı Şaban'a döndü. Şehrimizin simgesi tramvay değil, tabanvaydır. Değerli Eskişehirliler, işin şakası bir yana Eskişehir'deki ulaşım Türkiye'nin en pahalı ve en düzensiz ulaşımı. İstanbul, Ankara, Konya ve İzmir gibi büyük şehirlere bakalım. Madem Büyükşehir Belediyesi'yiz. Buralarda düşük ücretlerle çok uzun mesafelere yolculuk yapabiliyorsunuz. Eskişehir'de bir vatandaş toplu taşımayla ortalama 2-3 kilometre yol gidiyor. Ve bu 2-3 kilometreye biz 7,5 TL ücret ödemek zorunda kalıyoruz. Belediyemiz ekonomik krizi bahane ederek Suya ve ulaşıma acımasızca zam yapıyor. Aynı belediye işçilere zam yapmaya gelince zam yapmaktan kaçıyor. Üstüne işçileri tehdit ediyor. Zam isteyen işçilere provokatör diyor ve şöyle tehdit ediyor. Kapıda ağzı kokan bekleyen bir sürü insan var, sizi atarım onları işe alırım diye tehdit ediyor. Bunu şiddetle eleştiriyoruz. İşçilerimizin hak mücadelesinin de yanındayız. Asıl provokatör işçiye, garibana, hakkını isteyen vatandaşa provokatör diyendir. Değerli Eskişehirliler, toplu taşıma bir kamu görevidir. Kar amacı güdülerek zam yapılamaz. Krizin faturası yalnızca vatandaşın omzuna yıkılamaz. Vatan Partisi olarak yalnızca eleştirmeye değil, çözümlerimizi de sunmaya geldik. Çağrıda bulunuyoruz buradan belediyemize, UKOME'ye, Eskişehir'i yönetenlere, Türkiye'yi yönetenlere çağrıda bulunuyoruz. 1. Ulaşım ücretleri yarı yarıya düşürülmeli. Yani tam 3,5, indirimli 2 TL olmalı. 2. Eskişehir'de abonman sistemi gelmeli. Bakın tüm büyük şehirlerde abonman sistemi var. Yani vatandaş 200 TL veriyor, bir ay boyunca otobüslere binebiliyor, toplu taşımaya. Öğrenci 100 TL veriyor, bir ay boyunca binebiliyor. Peki Eskişehir'de bu neden ısrarla yapılmıyor? Türkiye'nin her yerinde uygulanan sistem Eskişehir'de uygulanmıyor. Bu mudur çağdaşlık? Bu mudur halkçılık? Bu mudur belediyecilik? Eğer vatandaşa ucuz ve kaliteli ulaşım sağlayamıyorsanız su kenarına çiçek dikmekle övünmeyin. Eskişehir'in otopark sorunu çözülmeli. Otoparkları, caddelerimizi bir yandan tramvay daraltıyor, diğer yandan da park yeri bulamayan araçlar. Her caddeye tramvay sokan anlayış durdurulmalı. Tramvayın öldürdüğü caddeler kentsel dönüşümle genişletilmeli. Adım başı ışık anlayışına son verilmeli. Alt geçit ve üst geçitlerle trafiğin akıcılığı sağlanmalı. Arabalar, otobüsler mazot yakıyor. Bunlar milli servetimiz ve israf oluyor. Sayın Büyükerşen'e 20 yıldır yaptığı peyzaj hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Kendisini biraz da belediyecilik yapmaya davet ediyoruz. Yapamıyorsanız bırakın, Vatan Partisi nasıl yapılır göstersin. Şimdi yanımızda getirdiğimiz S-kartı, yanımızda bir S-kart getirdik. Bu S-kartı belediyemizin önüne götüreceğiz, bırakacağız. Bu kadar pahalı ulaşımda, bu kadar sistemsiz ulaşımda, bu kadar kötü trafikte bu S-kart'a artık ihtiyacımız yok. Belediyemiz bu S-kartı alsın, müzelerinden birine kaldırsın orada ya da bir çağdaş belediyecilik müzesi açsın. Kötü ulaşımını orada sergilesin. Şimdi basın mensuplarımıza davet edelim. Bunu belediyemizin önüne bırakacağız ve ardından açıklamamızı burada sonlandırıyoruz. Teşekkür ederiz.
Mikrofonlar alıyorsa devam edebiliriz. Tamam. Bu kadar pahalı ulaşımda, bu kadar düzensiz ulaşımda artık Eskişehirli'nin bu eskarta bir ihtiyacı yok. O yüzden bu eskartı belediyemizin önüne bırakıyoruz. Bunu müzelerinden birisinde sergileyebilir. Teşekkür ederiz.